İsmin ne dedi söyleyiverdim. Müstesna, müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim. Müstesna.
Müstesnacığım.
Buyurun Aslı Hanım.
Senden bir şey isteyecektim canım.
Ay canınız ne çektiyse deyiverin, hemen yaparım ben size. Bakın dün istediğiniz kabak tatlısını da yaptım.
Ay, dur bakayım bir tadına. <laughs> Güzel görünüyor. Fena değil ama ben senden başka bir şey isteyeceğim Müstesna.
Buyurun, nedir ki o?
Aslında küçük bir şey. Aslı suyu taşır mısın diyecektim bir süreliğine.
Ay taşımam mı? Hele bir doğsun da ben onu taşırım da altını da değiştiririm, hattalara da götürürüm. Ay canım benim.
Salak. Salak mısın sen? Ha? Ay doğduktan sonra ben de taşırım. Şimdi taşır mısın diyorum.
Anlamadım.
Anlamadın değil mi? Oh, anlasan şaşardım zaten. Ay, diyorum ki bebeği şimdi doktorlar alıp senin karnına koysalar doğuncaya kadar taşır mısın? Ondan sonra ben taşırım zaten diyorum. Anladın mı?
Affedersiniz Aslı Hanım da siz benimle eğleniyorsunuz mu ki? Hiç öyle şey olur mu?
Ay cahilsin, kara cahilsin vallahi. Sen hiç taşıyıcı annelik diye bir şey duymadın mı?
Ha, onu duydum. TV'de gördüm.
Duyduysan tamam işte. Taşır mısın diyorum Aslı suyu.
Çok affedersiniz Aslı Hanım ama ben bu yaştan sonra bunu çevreye nasıl açıklarım? Evli değil, barklı değil, karnı burnunda demezler mi?
Ay neyse neyse. Senden bir şey isteyen de kabahat zaten.
Anne, bu Kinyas denen bozuk nerede ya? Aa, Aslı Hanım burada mıydınız ya?
Buradaydım. Rahatsız mı ettim canım, pardon.
Yok efendim, estağfurullah. Ben de tam Kinyas'ı soruyordum da nerede diye.
Ne olmuş Kinyas'a?
Yok yani ben etrafa bakındım göremedim de acaba dedim ilk haftadan işten mi kaytarıyor diye merak ettim yani.
Yok canım, daha neler. Adam arka bahçede falan çalışıyordur mutlaka. Kendin gibi zannettin herhalde.
Vallahi aslanım bana pek öyle gelmedi. Yani evin bir kilometre yakınına da baktım yok yani adam, şüphelendim.
La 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 Sakine, niye gittin tütüne? Gel beraber kaçalım. Bak geliyor makine.
İşte buradaymış, gördün mü? Kinyas'cığım, neredeydin sen bakayım? Görememiş seni.
Saraya gittiydim. Bu güzel çiçekleri aldım. Baktım ki bahçenin durumu harap. Kendi özgür irademle karar verdim. Bu güzel çiçekleri aldım. Bir hafta sonra bahçeyi danayamayacaksınız.
Ay ay ay. Görüyorsun değil mi? Utan kendinden. Bir de adama iftira ettin ortalıkta yok diye. Çalışıyor harıl harıl.
Çalışacağım tabii. Çalışacağım toprağım.
Ay. Kinyas'cığım rica edeceğim. Toprağım deme, Aslı Hanım de, hanımefendi de. Bulursun bir şey, zeki adamsın sen, ha?
Tabii Aslı Hanım hanımefendi toprağım. Tamam.
Ay.
Ben bunları şimdi bu çiçekleri götüreyim bahçeye dikeyim de. Boş boş otururken görüp de vay şoför demesinler.
Ay.
Değil mi yumak?
Ay bu çocuk çok esprili. Ay bayılıyorum buna. <laughs> Aslında haksız da değil yani. Hani Ekrem'le konuşsan da sadece araba kullandığı zamanlarda sana para ödese diyorum. <laughs> Ne ha? Kaymak var mıydı?
<coughs> Öksürük tuttu da ona dedim aslanım, kaymak da yoktu.
Bip bip. Bip.